Merhaba sevgili gençler. Bugün çok sorun yaşadığınız bir probleme çözüm bulmak için karşınızdayım. Hem de kanalımız hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. İlk olarak kanalımızın şu anki istatistikleri hakkında bilgi vereceğim. Şu an kanalımızın 23.270 abonesi var. Bu abone sayısına ulaşmamızda destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu abone sayısına ulaşmamızda sizin abone olmanız ve sınıf arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye etmeniz çok büyük bir etken sağlıyor. Yoksa bu sayıya ulaşmamız biraz zordu. Daha büyük sayılara ulaşmamızda sizin arkadaşlarınıza tavsiyeniz önemli. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bu sözü boşa söylemiyoruz. Sizin desteğinizin önemli olduğunu belirtmek istiyorum. İkinci olarak video sayımız şu an 215 arkadaşlar. Kanalımıza 1,5 yılda gelen yorum sayısı 17.500 arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir sayı. Birleştirilse kocaman bir kitap olacak. Yorumlar var arkadaşlar. 17.500 adet yorum. Herkese yorumlar için teşekkür ediyorum. Videolarımızın görüntülenme sayısı 2.476.000, yani 2,5 milyon kişi tarafından videolarımız izlenmiş. Umarım herkese faydası dokunmuştur. Videolarımızın beğeni sayısı ise 30.433 arkadaşlar. 215 video için 30.000 sayısı gerçekten büyük bir sayı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımız hakkında merak ettiğiniz, bana sormak istediğiniz sorularınız olursa hemen şimdi yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra sorduğunuz sorularla ilgili bir videoda hazırlayacağım. Sorunumuz ekranda gördüğünüz yorumlarla ilgili arkadaşlar. Öğrenciler kanalımızda aradıkları videoları bazen bulmakta zorlanıyorlar. Mesela YouTube arama kutusuna yazıyorsunuz. Farklı kanalların videoları çıkabiliyor. Hocam sizin videolarınızı izlemek istiyoruz. Nasıl ulaşabiliriz? Ya da ne zaman gelecek? Ben videolar attığımda haberi olmayan arkadaşlar videoların atılmadığını zannedebiliyorlar. Bunu nasıl çözeceğiz? Öncelikle zaten bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal kanalımıza abonesiniz zaten. Fakat en önemli etkenlerden biri kanala abone olmak. Kanala nasıl abone olacağız? YouTube izleyicilerin kanala abone olmaları için birçok seçenek sunmuş arkadaşlar. Bunlardan biri kanalımızın ana sayfasındaki şurada ücretsiz abone ol kısmı. Burada gördüğünüz abone ol butonu ya da herhangi bir videomuzda şurada abone ol yerine geldiğinizde yana açılan yerden abone olabiliyorsunuz. Kanal isminin altındaki yerden abone olabiliyorsunuz. Ya da YouTube'un yeni başlattığı bir uygulama olan bitiş ekranındaki şuradaki logonun üzerine gelerek kanalımıza abone olabiliyorsunuz. İkinci olarak kanal ana sayfamızı her gün ziyaret edebilirsiniz. Ben yaklaşık 1,5 aydır her gün video atıyorum arkadaşlar. İstisnasız, sadece cuma günleri atmıyorum. Çünkü cuma günü okulun son günü olduğu için öğrenciler akşamları ders çalışmıyor. Ben de siz dinlenesiniz diye o gün video atmıyorum. Ama onun yerine pazar günü 2 video atıyorum. Yani haftanın her güne bir video atmaya çalışıyorum. Kanal ana sayfasında şurada videolar kısmına tıkladığınızda buradan en son yüklediğim videoları görebilirsiniz. Üçüncü olarak kanal bildirimlerini açarsanız ben video yüklediğimde size haber verecektir. Bildirimlerimizi nasıl açıyoruz arkadaşlar? Abone olduktan sonra şuradaki zil işaretine tıklayarak çıkan yerde bir garip matematikçi bildirimlerini, bu kanalla ilgili bildirimleri bana gönder diye işaretliyorsunuz. Sonra kaydet dediğinizde Bildirimleriniz açık oluyor. Ben bir video yüklediğimde size hemen haber veriyor arkadaşlar. Dördüncü olarak oynatma listeleri arkadaşlar. Oynatma listeleri de videolarımızın listelendiği yerdir. Nereden ulaşacağınıza bakalım hemen. Kanal ana sayfamızdaki şurada gördüğünüz oynatma listelerine tıklıyorsunuz. Mesela 8. sınıf öğrencisiniz. Şuradaki 8. sınıf TEOG 2016-2017 videolarına tıklıyorsunuz. Konu sırasına göre konuların tamamına yeni müfredata uygun şekilde ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün konularımız burada bulunmakta. Buradan ulaşabiliyorsunuz. Beşinci olarak kanal içi arama seçeneği arkadaşlar. Ben uzun süredir YouTube kullanıyorum fakat ben bile çok geç fark ettim bu butonu. Peki bu buton ne? Hemen ona bakalım. Burada gördüğünüz büyüteç işareti kanal içi arama butonu arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Mesela denklemlerle ilgili bir video arıyorsunuz. Buraya denklemler yazdık. Enter tuşuna bastığınızda size kanalımızda bulunan denklemlerle ilgili bütün videoları çıkaracak. Bakın gördüğünüz gibi denklemler konu anlatımı, terazili denklemler, rasyonel denklemler, denklemler ve rasyonel denklemler soru çözümü. Aşağıya doğru içinde denklem geçen bütün videolarımızı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Son olarak web sitemizi ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Oradaki listeden de videoları izleyebilirsiniz. Web sitemiz birgaripmatematikçi.com. Birgaripmatematikçi.com adresine girdiğinizde şurada ana sayfada matematik video konu anlatımı yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Açılan sayfadan istediğiniz sınıfın listesine tıklıyorsunuz. Burada konuları tek tek listeledim, videoları listeledim. Buradan istediğiniz herhangi bir videoya tıklayarak o videoyu izleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki ders videosunda görüşürüz. Aşağıya sorularınızı sormayı unutmayın. Yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Ekranda gördüğünüz logoya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.